Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizleri Yalova'ya bağlı Teşvikiye Köyü'nde bulunan Erikli Çifte Şelalelerine götüreceğiz. İlk olarak Bursa'dan yola çıkıp Gemlik, Kumla, Karacaali'yi geçip Narlı Köyü'ne geldik. Köy içinde caminin yanında Hayriye Köyü tabelasından sola dönüp yola devam ettik. Bir süre sonra izlediğiniz manzara ile karşılaştık. Havanın puslu olması nedeniyle çok iyi bir görüntü yoktu. Ama açık bir havada Gemlik Körfezi'nin bütün güzelliğiyle ayaklarınızın altında oluyor. Karşı kıyı ve İmralı Adası çok net gözüküyor. Daha sonra manzarayı seyredip yeşillikler içinde yola çıkıyoruz. Yol geçen seneye göre iyi durumda. Çok zorlanmadan gidiyoruz. Yolumuzun üstünde Delmece Yaylası Dipsiz Göl'de bulunmakta. Buralara da uğrayıp sizlere görüntüleri göstereceğiz. İlk olarak yolumuzun üstündeki Delmece Yaylası'na varıyoruz. Yaklaşık 730 metre yükseklikte olan yayla oldukça serin. Etrafta ahşaptan yapılmış baraka ve evlerden oluşan bir yerleşim yeri bulunmakta. Hafta sonları piknik yapmaya gelenler oldukça fazla. Delmece Yaylası'ndaki yerleşimin çok olduğu yerden geçerken alışveriş yapılabilecek bir market, bir şeyler yiyip içebileceğiniz bir işletmenin olduğunu görüyoruz. Sezon açıkken buraya geldiğinizde bu işletmelerden faydalanabilirsiniz. Delmece Yaylası'nda hiç durmuyoruz. Oyalanmadan Erikli Şelalelerine doğru yolumuza devam ediyoruz. Önümüzdeki ilk durağımız Dipsiz Göl olacak. 530 metre rakımda bulunan Dipsiz Göl'e geliyoruz. Bir krater gölü olan Dipsiz Göl'ün gerçekten dipsiz olup olmadığını bilmiyorum. Ama çevresindeki orman ile yaban hayatına önemli bir katkı sağladığı kesin. Burada da hafta sonu piknik yapılıyor.
Kedi yazıyor böyle.
Ya akan bir su değil herhalde.
Uludağ'daki yerler o kadar berbat ki.
Ya ama Uludağ. <laughs>
Nasıl var böyle? Şöyle görevli
Balıklara bak.
Aa, balık varmış.
Aa, balık varmış hakikaten ya.
Balıklar kıyılarda geldiklerine göre burada birileri bir şey atıyor demek. Yani bizimle geldiklerine göre alışveriş yapmamak için burada gelmişler kıyılarda.
Soğuk mu biraz? Değil. Nihayet Erikli Şelalelerinin bulunduğu bölgeye geliyoruz. Girişte 8 lira bir bilet kesip sizi içeri alıyorlar. Hafta içi olması sebebiyle oldukça sakin. Ancak hafta sonu çok kalabalık oluyor. İçeride araba koymaya yer bile bulamıyorsunuz. Arabamızı park edip yayan olarak şelaleye doğru yola çıkıyoruz. Şelaleye doğru devam ederken sol tarafta dere içerisinde kurulmuş olan masaları görüyoruz. Bu masalarda oturup serin serin bir şeyler yiyip içilebiliyor. Şelaleye ulaşabilmek için dere üstüne kurulan asma köprüden geçiyoruz.
Güzel gidiyor.
Asma köprüden geçtikten sonra derenin kenarından yukarıya doğru çok da zorlanmadan patika yoldan ağaçların arasından yeşilliklerin içerisinden devam ediyoruz.
Patika yolunun sonunda bizi merdivenler bekliyor. Oldukça dik olan bu bölgeyi merdivenleri kullanarak rahatlıkla çıkabiliyorsunuz.
Evet. Merdivenler başladı. Çifte Şelale'nin birincisi.
İkinci şelalenin yanından ayrılıp yaklaşık 50 metre yukarıda birinci şelaleye doğru ilerliyoruz. Birinci şelale ikinci şelaleye göre yüksekten akmakta. Buraları çok güzel yerler. Doğa harikası. Yalova'nın dibinde, Bursa'ya oldukça yakın. Siz de güzel bir hafta sonu geçirmek isterseniz Erikli Çifte Şelalelerine gelebilirsiniz. Burada videonun sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Teşekkürler.